Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra arkadaşlar bugün yine saklambaç oynuyoruz. Zaten görüyorsunuz. Bayağı bir istek vardı arkadaşlar. Sizlerden de kulüpten de çok fazla istek vardı. Ben de çekmek istedim arkadaşlar. Şöyle zaten görüyorsunuz. İlk başta yine ebe benim arkadaşlar. Ben biraz şu yükleri falan kıracağım. Şimdi şu anda herkes ortaya gidecektir. Aynen şu anda yıkmama yardım ediyorlar. Arkadaşlar şöyle şu anda ortaya girdim. Bir kişi öldü. Şöyle başladım hemen. Tamam. Oğlum çok hızlı lan giriş. Direkt bir kişiyi aldık arkadaşlar. Şu anda burada lan herkes. Ya buraya giriyor. Oo. Salih, Salih ne yaptın Salih? Arkadaşlar göründüğü kadar gerçekten kolay değil. Buradan çıkmak yasak kanka ya. Aslında oralarda normalde çalı oluyordu ama olsun, her türlü kestik zaten. Of. Gayet iyi gidiyoruz şu anda. İki kişi izliyor. Burada birisi vardı. Yarım lan Anadolu çocuğu. Arkadaşlar seriyi çok beğeniyorsunuz. Serinin devamı için like atıp abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Arkadaşlar bir de şu anda bu videoyu izliyorsanız sizlere bir şey soracağım. Ben artık kulüp şeye, oğlum konuşamadım lan, kulübe şeye diyorum ya. Tamam kanka, bunu da aldım. Bundan sonra ben normalde biliyorsunuz zaten her gün sizlere video atıyorum fakat bu aralar biraz sıkışığım. Her gün yine atabilir miyim? Atabilirim arkadaşlar fakat biraz kalitesi düşük olacaktır. Montajlar biraz daha kötü olacaktır. Sonra Erdem kaldı. O yüzden arkadaşlar iki günde bir kaliteli bir video mu atayım? Yoksa her gün her gün şu anda attığım gibi mi atayım? Onu da yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda yine girdik ikinci ele, bu el iki tane bot olacak maalesef ki. İki tane kardeşimiz çıkmış. Şöyle şunları bir keselim. Tamam abi, şu anda başladı. Oğlum hepimize birden giriyormuş. Aha, görmedi mi lan? Görmüş. Tamam, GG. Vallahi Salih kanka gittin ya. Oğlum Burak da 11 yüklü lan. Tamam. Kaldık 4 kişi. Aslan Pro da gitti. Ya büyük ihtimalle 2 tane yük almıştı. Biraz da saldı o. Lan.
Bak biliyor burada olduğumuzu. Bir dakika, ben bu sefer terse döneceğim gelirse. Tersten geliyormuş. Bak çakala bak. Lan. Köşeye. Çok iyi. Yeri nerede? Burada, tamam. Abi bu son alanda alan alan artık. Tamam, bok gurmesi. Abi gideceksin mi? Ölmedi lan. Görecek mi? Oha, görmedi. Yuh lan. Ha, bu sefer görmemesine imkan yok. Abi bir tane alan yedim. Çok kötü olacak. Aa, ben öldüm lan. Oha lan, çocuktan 2-3 alan önce öldüm. Vallahi helal olsun ha. Şöyle hemen bir sonraki ele girdik arkadaşlar. Bu el bol sebe olacak. Şöyle bir ortaya adım attık. Yükleri bir kıralım. Volts da geliyor. Abi bir tane bot var ya. Tamam, onu da aldık. Gene bir tane şehit verdik yalan. O yük de muhtemelen alacak. Aynen başladık. Şunu bir şöyle dışarıya atayım. Oğlum beni görme, beni görme. Oha abi çok iyi değil mi ya? Oha lan, çocuk habire kesiyor ya. Oha lan, helal olsun çocuğa var ya, habire kesiyor. Oha abi şu alanda da 3 kişi kalınmaz ki ya. Vicdan ya, vicdan ayıptır ya. Lan beni mi gördün sen? Aa oğlum ya abi. Oğlum öldür lan, öldür öldür. Öldürmüyor lan var ya, adamsın sen. <laughs> Abi ya. Aynen canlar, şu anda yine girdik. Bu sefer Erdem olacak ebe. Oğlum gene iki tane bot var ya. Şunu bir tamamlayamadık arkadaşlar ya. Vallahi kusura bakmayın siz de. Aynen şurada oğlum iki tane bot birbirine denk gelmiş lan. Galiba. Aynen. Lan oğlum kesme lan beni. Vicdansız bot al. Şş, öldürürüm lan. Bak öldürürüm bak.
Oğlum bizim Primo gelmiyor lan. Çocuk kayboldu herhalde. Büyük ihtimalle bayağı büyük kırıp da gelecek. Var ya 30 yüklü Primo. Aha gelmiş lan. 12 yük direkt kesti vallahi, hiç affetmedi. 15. Oğlum bunun bir tanesi zaten herhalde bir 2000 vurur valla. Lan ilk elden ben gitmeyeyim. Tamam çok iyi be. Oğlum şuraya bak lan. Bir vuruşunda hepimizi keser. Erdem işi biliyor, gitmiş bütün yükleri toplamış gelmiş abi. 18 yük ne lan? Tamam bir tane daha şehit oldu. Nerede bu? Aha Salih de gitti gene. Hadi lan kes onu da. Tamam çok iyi. İki kişi kaldık yine. Abi bu sefer var ya dibe çok yaklaşacağım, böyle tam suyun kenarından kenarından gideceğim. Tamam alan ikimize de vurdu. Şans abi şu anda kime verirse artık. Şans diyordum da az daha gidiyordum lan. Tamam ikincilik. Canlar bir daha başladık zaten gördünüz az önce. Birinci oldum. Bu sefer yine ebe benim arkadaşlar. Bu sefer var ya çok fazla yük toplayacağım. Çok ciddiyim bu sefer, çok fazla yük toplamak istiyorum. Şöyle köşe kenar ne varsa toplayacağım. Şurada oğlum bir tane nedir lan? Aynen burada da güzel güzel iki tane yük var. Canlar serinin devamı için like atın, abone olun. Zaten bayağı bir hızlı yükseliyoruz. 500 abonede arkadaşlar max'a yakın bir tane hesap çekilişimiz var. Gerçekten çok iyi gidiyoruz. Kanalda zaten birçok çok güzel içerik var arkadaşlar. Bayağı beğeniyorsunuz. Şöyle ufaktan bir like atın ya. Vallahi ya. Şöyle bir artık başlayacağımın haberini vereyim. Bak gel diyor oğlum. Aga be oğlum bırak bir de çocuk bir de burada böyle çırpınıyor abi ya. Şöyle şöyle sağa sola gidiyor ya. Oğlum lan. Şöyle bir kenarlara. Vallahi kanka yani sen gel beni öldür dedin. Gerçi o arkadaşlar bir tane yük almıştı. Yük aldığından dolayı da hani adaletsizlik olmasın diye kendisini öldürmek istedi %95.
Abi bak etrafımda dönüyorlar şu anda ya. Malmışım gibi hissediyorum abi. Bu ne ya baksana. Belki de hemen şurada şurada, nereden bileyim ben.
I feel the heat as we collide.
Aha.
Fever that feels
Oğlum ya çocuğa bak. Arkadaşlar bazen gerçek maçlarda da böyle oluyor. Size hiç denk geldi mi mesela? Aha lan. Çocuk durmuş. Bazen mesela kesin öldüreceğiniz adam böyle artık sonra ümitsizce duruyor. Ben öyle olduğunda salıyorum ya. Vallahi öldürmeye kıyamıyorum. Oğlum 3 kişi kaldı. Neredesiniz lan? Vallahi öldürürüm bak. Tokadı kodum mu? Kodum mu öldürürüm ha. Kim kaldı? Boğaz kaldı. Vallahi helal olsun çocuğa ya. Canlar videomuz bu kadar da abone olup like atarsanız gerçekten çok seviniyorum. Oğlum seviniyorum ne lan, ne lan? Konuşamadım canlar ya, kusura bakmayın. Abone olup like atarsanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Böyle etkinlikler için zaten kulübe gelmeniz yetiyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Like atın ya, canınızı yerim.